Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere e, bu tavşanı örüyoruz. Hatta ördük. Sıra monte etmeye geldi. Bugün dikelim sizlerle birlikte. Ben hala dolduruyorum. Hala dolduruyorum. Bayağı doldurdum. Mutlaka mutlaka böyle tepe tepe doldurmanız gerekiyor. Özellikle kafayı şekil alması için çok güzel doldurmamız gerekiyor. Aynı şekil bedenim de işte şu yumuşaklıkta ama şu boynu güzel dursun diye ben hala devam ediyorum boncuk elyaf doldurmaya. Yüzünü şekillendirmiştik. Bir önceki videoda bir kulaklarımız kaldı. Şöyle orta yere ben e, kafayla bedenin arasına bir tane aparat takıyorum. Şöyle silikon takabilirsiniz. Evde kaleminiz bitmiştir, çalışmıyordur. Ha, içi düştü kendiliğinden. İçini çıkarıyorum, o akan kısmını. Şu plastiğini plastiğini kullanabiliyorum. Şu şekil. Böyle. Kafam şöyle şöyle gerilere gitsin istemiyorum. Bunu bu şekilde dikeceğim şimdi. Bunu kullanacaktım ama gerek kalmadı. Kalemin içini çıkarttım. Çok da güzel oldu. Şöyle dikeceğiz şimdi. En sonuna şöyle bir sıkı sıkı. Evet, şimdi sıkılaştı. Sıkılaştırmamışım. Bu da bir damla kalmış. Bunu da öreyim, yamuk, yamuk olmasın. Boynuna bir sıra örmüştük. on dört ilmek burada var. on dört ilmek de kafamızda var şu an.
Evet. Hı, bu ipi içine takıcı atacağım böyle. Neden düş diyorsun? Evet, kalem takıyoruz demiştik. Böyle. Şu şekil. Nasılız? Şöyle güzel görün. Tam öne gelecek şekilde. Böyle. İpim orada kalmış tam. Şu kenarda kalmış ipim. Bir tane sık iğne geri geçirdim. Şimdi bu tarafa kafadan sadece bir sık iğne atlıyorum. İğneyi batı geçiriyorum o tarafından, bu tarafından bir sık iğne atlıyorum sadece. Bir buradan budur. Bir buradan, bir de buradan. Bir buradan, bir buradan. Sadece bir sık iğne atlıyorum. Bakın çıktığım yerden batıp bir tanecik sık iğne atlıyorum sadece. Yine buradan da öyle çıktığım yerden batıp bir tane sık iğne atlıyorum. Bir tane sık iğne de buradan atladım. İpi çıktığım yerden aynı yere batıp bir tane sık iğne atlıyorum. Tekrar buradan çıkıp bir sık iğne. on dört kafamızda, on dört vücudunda var sık iğne. Buradan batıp buradan çıkıyorum.
Evet. Kollarımızı dikmedik. Kollarımızı örerken birleştirdik izlediyseniz eğer. Ben kolları öyle yapıyorum. Hiç dikmeye uğraşmıyoruz. Örerken birleştiriyoruz tığıyla. Bir sık iğne. Evet, bir tane buradan, bir tane hemen yanından sık iğneden çıkıyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan çıkıyorum. Sonuna kadar gideceğim öyle. Şu boşluk gibi geliyorsa ki boşluk görüyorsunuz, bakın yumuşacık boşluk. Oraya şurada şu boşluğa böyle artık bir tığın arkasıyla mı olur, bir cımbızla mı olur? Cımbızla da olabilir. Cımbızla daha rahat olur hatta. O boşluk kalmaması gerekiyor. Boynuna çok güzel bir şekilde biraz üst tarafa, biraz alt tarafa mutlaka doldurmamız lazım. Bunun artık bir işi kalmadı. Şunu çıkarabiliriz. Biraz yukarıya, biraz aşağıya mutlaka boynumuzu dolduralım. Ezik görünmesin. Yani mutlaka yarısını diktikten sonra yapıyoruz ki ne kadar alacağı belli olsun diye. Daha da girmem diye inat ediyor şu an. Evet. Biraz daha girdi. Tam sonuna kadar da dikersem tamam olacak. Bacaklarımızı dikeceğiz. Terzinin Hı. kaybolmasa bir şey derler. Daha çabuk olur derler. Daha uzunca bir ip tabii ki mutlaka alacaksınız. Benimki şu an kısa oldu. Böyle batırdım.
Ya kusura bakmayın. Hı. Taktım. Böyle. Bununla da bir işimiz kalmadı biliyorsunuz. Düşmesene aşkım. Evet. Aman çok tatlı oldu. Bu buradaki ayağımız. Şöyle. Şu şekilde. Buradan batırıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yani dikmesi de örmesi, örmesinden daha zor diyeyim. Buradan böyle ipimizi uzun koparıyoruz. Buradan istediğiniz kadar beş mi on mu kaç kere geçmek isterseniz canınız sıkılana kadar, elinizin acısı geçene kadar. Bakın şöyle takılıyor işte, içinde dolu olduğu için. Evet. Böyle birkaç kere geçeceğiz. Boylu da poslu maşallah. Benimki otuz beş santim şu an. Kulaklarımız kaldı. Kulağımızı da göstereyim. Ondan sonra kıyafetimiz kalsın bir. Şimdi kulağımız böyle. Sihirli halkayla sihirli halkamızı yapıyoruz. Her zamanki gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneyi dolduruyoruz. altı tanenin üzerine on iki tane yapmıyoruz. altı tanenin üzerine bir sık iğne, diğerine iki sık iğne batıyoruz. Bir sık iğne, diğerine iki sık iğne batıyoruz. Mutlaka bunu takalım. Buraya kadar. Birine bir sık iğne, iki sık iğne, bir sık iğne, iki sık iğne diye gidiyoruz. dokuz tane oluyor ikinci sırada. Üçüncü sıraya geçiyoruz. İki tane sık iğne örüyoruz. Bir tane çift batıyoruz. Üçüncü sıraya. Biri altı, dokuz, on iki oldu şimdi. İki sık iğne, bir, bir tek, bir tek, bir çift yaptığımız zaman sıra sonunda on iki tane sık iğne oluyor. Geldik. Bu sefer üç sık iğne, bir tane sık iğneye çift batıyorum. bir, iki, üç sık iğne, bir tane çift batıyorum.
bir, iki, üç sık iğne, bir tane çift batıyorum. on iki idi. Sıra başına geldim. on beş tane sık iğnem oldu. Tığımı değiştireceğim. İnce tığ geçmiş elime. Tekrar sıra başına geldim. altı, dokuz, on iki, on beş. bir, iki, üç sık iğne. Bir tane dört sık iğne yapıyorum. Bir tane çift batıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir tanesine çift batıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne, bir tanesine çift batıyorum. on sekiz tane ilmek oldu şu an. Evet, böyle. Geldim baş, sıranın başına. Şunu yukarı yukarı atalım yine. Bir tane buraya çift attım. Sıranın başına. bir, iki, üç, tekrar çift atıyorum. bir, iki, üç, dört, çift atıyorum. bir, iki, üç, dört, çift atıyorum. bir, iki, üç, dört. yirmi iki olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi iki. Evet, böyle. yirmi iki. yirmi iki bir tane boş örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Saymak artık normal bir şey gibi olmuş. Halbuki bu sırayı saymasam da olurdu yani. yirmi iki dedim zaten. yirmi iki geldim başa. Buraya bir tane çift batıyorum. Bir de bu köşede çift batacağım. yirmi dört tane olacak.
yirmi dört tane olacak. Sıra başına tekrar geleceğim tabii ki. yirmi, bir burada battım, bir de burada battım. Tekrar sıra başına geldim diyoruz. Geldik. yirmi dört tane ilmeği artırma eksiltme yapmadan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra örüyorum. dokuz sırayı ördük. Tamam. Artırma eksiltme yapmıyoruz. yirmi dört ilmeği dokuz sıra ördük. dokuz sıranın sonunda onuncu sırada bir buradan eksilttik, bir buradan eksilttik. yirmi dört yirmi iki kalacak. Geldik öteki sıraya. Bir buradan eksilttik, bir buradan eksilttik. iki tane daha eksiltmiş olduk. yirmi kaldı. yirmi ilmeği bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra örüyoruz. yirmi ilmeği sekiz sıra örüyoruz. Burada sonra ben bunu kapatıyorum. Kulağımızı. Bir buradan, bir buradan kapatıyorum. Anlamadığınız yerleri yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumları okuyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu, olumsuz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Döndüm.